Ayının son haftasında Koç burcu kadınlarına ve Koç burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınların yorumlarıyla başlayacağım. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandıracağım. Bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız, dostlarınız, en önemlisi akraba ilişkileriniz nasıl seyredecek hususunda kartlarıma sorular soracağım ve cevaplarını isteyeceğim. Geçmiş zaman ve gelecek zaman, Ağustos ayının son haftası hakkında bilgi sahibi olmak adına geçmiş zaman ve gelecek zaman olarak kartlarımı şekillendireceğim ve yorumlamamı öyle yapacağım. Kartlarımı tekrar toparlayacağım ve erkekler için tekrar niyetleneceğim, tekrar soracağım. Koç burcu kadını Ağustos ayının son haftasında aşk hayatı başta olmak üzere kariyer yaşantınız, beklentileriniz, yatırımlarınız, finansınızla ilgili gelişmeler ve akraba ilişkileriniz. Koç burcu kadını için kartlarımı karıştırıyorum. Koç burcu kadını Ağustos ayının son haftası için kartlarımı kestim. Ve Koç burcu kadını bu zamana kadar aşk hayatında neler yaşıyor, nasıl bir hayatta, finansı, kariyer çizgisi, meslek yaşantısı nasıl ve akraba ilişkilerindeki gelişmeler ne alemde? Şimdi Ağustos ayının son haftasında sevgili Koç burcu kadını neler bekliyor aşk hayatında? Meslek yaşantısında neler olacak ve akraba ilişkileri nasıl seyredecek sevgili Koç burcu kadının? Evet, sevgili Koç burcu kadını, hayatınızdaki aşk o kadar çok birikimlerle dolu ki şu zamanlarda, şu dakikalarda ve geçmişten gelen dolmuş taşmış sevgi yoğunluklarınız o kadar çok birikmiş ki bunu riske atmak ya da yaşadıklarınızı göz ardı ederek yeni bir yaşantıya, yeni bir ilişkiye, yeni bir aşka daha hazır olmamakla birlikte hayatınızda yaşadığınız ilişkiyi de risk altına almamak, hatta koruma altına almak ve partnerinizi, sevgilinizi, beyefendi bu, değer verdiğiniz kişi, eşinizi daha çok denetim altında tutmak, gözaltı altında tutmak için dizginlerinizi ele almış ve kuralları koymuş bir borca ya da size karşı bağımlı olması için ona bir sorumluluk yükleyen bir Koç burcu kadınından bahsediyor şimdiki zamanlarda. Peki bu durum ne olacak der iseniz Ağustos ayının son haftasında. Ağustos ayının son haftasında sevgili Koç burcu kadını aşk hayatınızdaki düzelmelerden bahsediliyor, yeni kurallardan bahsediliyor, yeni yapılanmadan bahsediliyor ve bu yeni yapılanmada aslında biraz da kendinizi güvence altına almış olduğunuz teminatlardan bahsedilebilir. Hayatınızdaki beyefendi sizin hayatınızı koruma altına almak istiyor. Gerek emniyet olarak gerekse maddi manevi sizin hayatınızda bir takım durumların netleşmesi adına, yani sizin hayatınızdan bu beyefendi çıkar ise hayatınızı idame ettirecek, sürdürebilecek potansiyelinizin olması adına bir takım yatırımlar ya da bir takım sözleşmeler yaparak sizin hayatınızı güvence altına alıyor. Şöyle ki, bir takım, şimdi bu söylediklerimin hepsini bir kenara bırakalım. Yeni bir yorum da yapılabilir bu kart destesine. Şöyle ki, ters geldiğini sayar isek ki farklı bakış açılarından da bahsetmek istiyorum. Bu zamana kadar, şimdiki zamana kadar yaşamış olduğunuz ilişkideki beyefendiye bir takım para birikimlerinizi, yatırımlarınızı, toplu paranızı bu beyefendiye teslim etmiş ya da bu beyefendiyle iş yapmak üzere hayatınızda biriktirmiş olduğunuz parayı, bütçeyi bu beyefendiye vermişsiniz. Bu hafta sizin hukuksal anlamda adliye saraylarında ya da hakkınızı aradığınız, vermiş olduğunuz meblağı geri talep etmeniz ve bu anlamda şikayetçi olmanız, emniyet mensuplarına ve kendinizi güvence altına aldığınız yerlerle ilgili, avukatlarla ilgili görüşmelerin daha sık yaşandığı bir döneme geçmişsiniz. Eğer bir ayrılık yaşıyorsanız nafaka bedellerinin belirlenmesi ve hukuksal anlamda bu beyefendiye açılacak davalar ya da beyefendi siz ondan bir şeyler aldıysanız borç olarak, teminat olarak bir meblağ istediyseniz ve bu beyefendi size verdiyse geri de talep etmiş ama siz ödemenizi yapmadıysanız bunun hukuksal boyutlara taşınmasından bahsediliyor. Mesleki anlamdaki başarılarınız ya da mesleki anlamdaki finansal yatırımlarınız aile ve akrabalarınızla birlikte doğru orantıda. Akrabalarınızdan ve ailenizden almış olduğunuz destekle birlikte meslek hayatınızı sürdürebilir enerjiye dönüştürmüşsünüz. Yani şöyle ki sizin kazancınız artı anne baba desteği, akraba desteği gibi durumların ortaklaşa sürdürüldüğü bir dönemde geçen sevgili Koç burcu kadını, hayatınızın dönüm noktasını yaşadığınız, meslek yaşantısına başladığınız, yapmış olduğunuz mesleği sevdiğiniz ve bunun için heyecanlandığınız, bir yerden teklif aldınız ya da bir yere teklif götürdünüz, bunun haberini bekliyordunuz. Bunun için CV bırakmak, ön görüşmeler yapmak, eski patronunuz ya da eski müdürünüzle tekrar görüşme yaparak tekrar yeniden o çalışma azmini, para kazanma hırsını yükleneceğiniz bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız sevgili Koç burcu kadını. Sevgili Koç burcu kadını, aslında hayatınızda Bir tutulmadan bahsedebilirim. Birikmiş olan bir meblağ, bu meblağın doğru kullanılması, yeni bir ticaret hayatına atılmanız ya da ortak olmanız, bir yeri kiralamak ya da satmak hususunda gösterilen bir enerjiden bahsediliyor sevgili Koç burcu kadının hayatında. Aile ve akraba ilişkilerinize baktığım zaman, aileniz aslında sizin hayatınızdaki ruh eşinizin, hayatınızda birlikte olmak istediğiniz ya da hayatınızda olan insanla birlikte mutlu, mesut, hani hiç kimseye bir ihtiyacınız olmadan düzenli bir hayatınızın olması hususunda sizinle sürekli görüşüyorlar, sizi yalnız bırakmıyorlar, sizin sürekli yanınızda oluyorlar. Gerek eşinizin, partnerinizin ailesi, gerekse sizin aileniz sürekli ilişkinizde ve ilişki yoğunluğunuzu sıkı bağlar arasında tutmak için ön ayak oluyorlar. Ama gelin görün ki çok muhabbet tez ayrılık getirir misali sevgili Koç burcu kadını, akrabalar arasındaki bu kadar çok diyalog, bu kadar çok görüşmeler, bu kadar çok birbirinizi bilmeniz, bu kadar çok insanların sizin hayatınızda oluşu, sizin onların hayatınızda oluşunuz maalesef ki Ağustos ayının son haftasında bazı yanlış anlaşılmalar ya da bazı dedikodular doğrultusunda kırıcı sözlerle birbirinizi kırmak, yanlış anlaşılmalar ya da bir doğrunun meydana çıkması, gizli bir durumun meydana çıkmasından dolayı bazı tartışmalar yaşayacaksınız siz akrabalar arasında. Ve belki de bu akrabalar arasındaki tartışmalar, ben biraz önce de bahsettim ya, hukuksal bir boyuta geçiyorsunuz. Hakkınızı aramak, payınıza düşeni almak istemek, eşinizle birlikte bir işe kalkıştınız, bununla ilgili akrabalarınız da devredeydi. Bununla ilgili bir süreçte akrabalarınızın ya da tanıdık çevrenizin size karşı tutumu ve bu tutumdan rahatsız oluşunuz, bununla ilgili şikayette bulunuşunuz. Yani bu hafta sevgili Koç burcu kadını sizin için biraz aslında zorlu bir süreç bekliyor. Hem yeni bir işe başlamanın telaşı, iş potansiyelinizde yeni oluşan olaylarla mücadelenin vermiş olduğu stres, bu stresle birlikte akraba ve aile içerisindeki bazı anlaşmazlıklardan dolayı kavgalardan ve çekilemez sözlerden bahsediliyor bu hafta sevgili Koç burcu kadının hayatında. Siz siz olun. Bu hafta çok fazla akrabalarınızla, tanıdığınızla ilişkinizi, hayatınızı anlatmamaya ya da çok gündemde olmamaya özen gösterin. Çünkü sizi bir tartışma bekliyor bu hafta.
Ve bu tartışmadan dolayı maalesef ki biraz canınız sıkılacak sevgili Koç burcu kadını. Sizin aslında bir ayrılık sürecinizden de bahsediliyor. Sanki böyle takıntılı olunan bir aşık, takıntı yapmış ve siz artık tahammül edemiyorsunuz. Bunun için kendinizi koruma altına almak, ailenizin ve akrabalarınızın devreye girişi, karşı tarafla erkek arkadaşınız ya da size takıntılı olan bu erkekle konuşmalar, görüşmeler ve kavgalı sözlü tartışma alanlarında artık işin çıkılmaz boyutuyla birlikte emniyet teşkilatına geçiş yapmak gibi gibi durumlar. Aslında toplu bir paranın kandırılışından bahsediliyor. Toplu bir paranın tokatlanmasından bahsediliyor. Aslında sizin hani yapmak istemediğiniz bir ticareti zorla yaptırmışlar size bu ticareti ya da zorla size bir yere çekmişler, masraf yaptırmışlar ve siz bunun ödeneğini istiyorsunuz. Bunun ödeneğini alamadığınız için ya da vadesinin daha olduğundan dolayı insanların sizin kaleye almadıkları için bazı tartışmalar var ve siz bunu adli mercilere taşıyorsunuz. Keza eğer ki siz böyle bir durumla karşı karşıyaysanız, size verilmiş bir bütçe, para, borç ve bunun ödenmemesi gibi bir durum var ise işte bununla ilgili bir tartışma, bununla ilgili bir hukuksal mücadelenin başladığının haberini veriyor kartlar. Bu hafta sanki böyle biraz daha olaylar ciddiye binmiş, hep lafta sözde kalan, askıda kalan bir takım cümleler artık yazıya, kağıda dökülüyor sevgili Koç burcu kadının da bu hafta itibariyle. Hayırlısı olsun hakkınızda. Herkes hak ettiğini yaşıyor. Bu yüzden de umarım haklı olan ve bir an önce feraha çıkılması gereken taraf siz olursunuz sevgili Koç burcu kadını. Bu hafta burç yorumum bu şekildeydi. Çok dertliyim, bunalımdayım. Burcum Kova. Kova burcunda değilim şu an. Koç burcundayım. Şimdi gelelim sevgili Koç burcu. Yorumu ve sunumu beğendiyseniz, yani nasıl beğenelim ki Gülay Hanım diyorsunuz muhakkak. O kadar bizi adliye koridorlarına yolladın, emniyet teşkilatlarına gönderdin, insanlarla kavga ettirdin. Ben şimdi senin nereni beğeneyim diyorsanız haklısınız. Ama kartlar bu. Umarım tam tersi çıkar. Ben yalnızca gelen kartların yorumlamasını yapıyorum.
Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız da çok çok memnun olurum. Gelelim sevgili Koç burcu erkeklerine bakalım. Bant yayını sanırım canlı değil. Hayır, şu an canlı yayındayım. Sevgili Koç burcu erkekleri Ağustos ayının son haftasında neler yaşayacak bakalım. Ağustos ayının son haftası Koç burcu erkekleri için kartlarımı kestim ve Ağustos ayının son haftasında Koç burcu erkekleri için şöyle kartlarımın dizilimini istiyorum. Sevgili Koç burcu erkeği bu zamana kadar duygusal yoğunluklar neler yaşamış? Aşk hayatındaki gelişmeler neler ve finansıyla ilgili durumlar, bu zamana kadar akraba ilişkileri. Peki sevgili Koç burcu erkeğinin bu hafta Ağustos ayının son haftasında yaşayacak durumları, olayları neler olacakmış? Sevgili Koç burcu erkeği, bu zamana kadar Ağustos ayını tamamlıyoruz. Ağustos ayından 3 hafta geçti ve Ağustos ayında 3 hafta geçtikten sonra kartlar der ki sevgili Koç burcu erkeği maddi anlamda bir sıkıntı yaşamamakla birlikte beklediği bir paranın, meblağın ve hayatında sirkülasyonda olan yatırımların neticelenmesini bekliyor. Bu birazcık canını sıkıyor sevgili Koç burcu erkeğinin. Koç burcu erkeği hayatında almak istediği, gitmek istediği ve uğraşmak istediği meslek hayatıyla birlikte aşk hayatında da doğru insanı bulmak, doğru insanla hayatına şekil vermek, hayatındaki kadını mutlu etmek, hayatındaki kadının isteklerine cevap verebilmek için mücadele vermişsiniz. Sizin istekleriniz ve kadın arkadaşınızın istekleri doğru orantıda ya da yanlış orantıda ne olursa olsun isteklere cevap verebilen bir Koç burcu erkeğinden bahsediliyor. Maddi maneviden bahsediyorum. Bu beklentiler sizin bazı durumlarda yetemeyeceğiniz maddi bir durumdur. Ama manevi anlamda kadın arkadaşınızı farklı yönde güzel sözlerinizle, yanında olmanızla, destek çıkmanızla, onu biraz daha hayata karşı hazır duygularla neticelendirecek durumlarda hep yanında olmuşsunuz. Bu da sizin bazı yatırımlarınızın aslında cevap vermeyişi biraz hanım arkadaşınızın eşinize karşı duyarlı davranışınızın biraz geride olmasına sebebiyet vermiş. Takıntılı olduğunuz bir durumdan bahsediliyor. Bu takıntılı durum neymiş?
Şöyle ki bu takıntılı durum, bu canınızı sıkan olay şöyle ki der ki kartlar, Koç burcu erkeği ilişkisinde yaşadığı kadın arkadaşıyla birlikte evet mutlu, isteklerine cevap verebiliyor, yetebildiği kadar yanında oluyor ama Ağustos ayının son haftasında sanki böyle biz seninle ayrı dünyaların insanıyız. Farklı renklerden, farklı fantezilerden, farklı görüşlerden hoşlanıyoruz. Farklı hobi alanlarımız var ve bu hobi alanlarında çok ilişkide kendimizi kaptırdık. Biraz ben bunlarla oyalanmak istiyorum. Biraz kendimi ilahi aşk ve ilahi aşktaki kendinizi buluşunuz. Yalnızlığınızın hayatınızdaki güzellikleriyle bezediğiniz hobi alanlarınızın ve bu hobi alanlarıyla ilgili olan kısımda en önemli kariyer çizginizdeki meslek yaşantınızda ki bu durumun çözülmesi için zannedersem ki finansınızı sağladığınız ve hayatınızı şekillendirdiğiniz bu hayat felsefenizdeki durum neyse ona daha çok ağırlık verdiğiniz, ilişkiden biraz daha soyutlaştığınız, benim senden başka da bir hayatım var diyerek kendinizi geri planda tuttuğunuz bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz sevgili Koç burcu erkeği. Geçmiş zamandan bu zamana aktarım olarak geçmiş zaman ve şimdiki zamandan bahsetmek istiyorum. Şimdiki zaman ve geçmiş zamanınızda meslek alanında kendinizi eğittiğiniz, eğitim aldığınız, referans aldığınız, diploma aldığınız ve meslek sektöründe kendi adınızı yazdırdığınız alan neresiyse buradaki üstün başarılarınız biliniyor. Siz kendinizi de biliyorsunuz. Hayatınızdaki her şeyin bir döngüye bağlı olarak çalıştığının ve bu döngüde de yapmak istediğin, yapılacak olayların sizin tarafınızdaki boyutunda ne şekilde boyutlandırdığının bilincinde ve farkında olarak her şeyi akışına bırakmış, zamana bırakmış ve işlerinizi bitirdikten sonra vadesini bekleyen bir Koç burcu erkeği var. Ama sevgili Koç burcu erkeği, biraz önce Koç burcu kadınına çıkan şu tartışmalı alan, tartışmalı boyut, tartışma kartı sizde de çıktı. Rakip firmalarınızın, müşterilerinizin şikayetleri, rakip firmalarınızın sizden daha az meblağlarda, daha çok platformlarda oluşu, sizinle aynı sektörde olan insanların sizin işinizi alt üst etmek için ya da hayatınızdaki profilinizi bozmak adına devrede olduğu bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Şöyle ki, biraz önce de bahsettiğim üzere takılı olan, kafanızın takılmış olduğu Kendinizi o ilişkiye veremediğiniz bir boyut var dedim ya. Hani sürekli bir soru işareti, işte hanımefendinin isteklerine cevap veriyorsunuz ama sürekli aklınız bir yerde takılı, ya olursa olmazsa şöyle mi böyle mi derken onun artık patlak verdiği nokta bu hafta olacakmış sevgili Koç burcu erkeği ve bu hafta bu aklınızdaki soru işareti, takıldığınız durum neyse bu takılan durumlar hakkında bu firmalarla, müşteri potansiyeliyle, müşteri portföyünüzle ya da yatırım yaptığınız yerlerle ilgili olan kısımdaki kişilerle biraz tatsızlık yaşayacağınız bir döneme geçiş yapmışsınız. Şimdi ben biraz sonra beni beğenir misiniz falan diyeceğim. Yine bizi kavgaya soktun. Seni niye beğenelim diyecek bir Koç burcu erkeği varsa maalesef ki kartları yorumluyorum. Ben de istemezdim Koç burcu kadınına ve Koç burcu erkeğine kavga, gürültü, tartışmalı alanlar, stresli boyutlar şöyle böyle gelsin ama sizin yıldızınızı söndürecek bir platform var. Bu zamana kadar o kadar güzel parlak bir yıldızla yürüdünüz, o kadar iyi bir platform sağladınız, güzel görüşmeler sağladınız, güzel insanlarla tanıştınız. Belki çok çirkin alanlarda bulundunuz ama etraf tarafından bilindiniz, sayıldınız. Gelin görün ki sanki bu bazı çekemeyenlerin, sizin yerinizde gözü olanların gücüne gitmiş, batmış birazcık. Bu yüzden sizinle tartışmalar yaşanıyor. Aile ve akrabalar arasında da takıntılı olduğunuz, sizi gece yarıları uykunuzdan uyandıran, meslek yaşantınızdan arta kalan zamanlarda akraba ve aile ilişkilerinizde bazı olumsuz gidişatların ya da bazı ayrılıkların size stres verdiği zamanlardan bahsediliyor. Şöyle ki sizin akrabalarınızda anne baba başta olmak üzere semt değiştiren, muhit değiştiren, ikametgahını değiştiren, farklı şehire göç eden veya siz bireysel olarak kendinizi farklı bir işe geçiş yaptınız, bunun stresini yaşıyorsunuz. Farklı bir sektörde, farklı bir şehirde, farklı bir alanda görev alacaksınız. Bunun inanılmaz derecede stresi ve ne yapacağım, nasıl gideceğim, nasıl olacak, neyle karşılaşacağım, etrafımdaki insanlar kimler olacak, yeni bir atmosfer vesaire. Bunlarla ilgili olan kısımda takıntılı olduğunuz bir zaman ve bununla da ilgili olan kısımda akrabalarınızın yaşadığı şehre göç etmek, onlarla mücadele etmek, onların yanına gitmek veya farklı bir yerde farklı bir akrabanızın sizin yanınıza gelişi, onlara destek çıkmanız, onlarla birlikte bir haftanın geçirilişi, Bunlarla ilgili bir mücadele. Yani bir yolculuk sonucunda ki o yaşanılacak stres Koç burcu erkeğinin hanesinde ve bünyesinde oluyor bu hafta. Bilginiz olsun sevgili Koç burcu erkeği. Hani kafama sıkar giderim cümlesi sanki böyle aile ve akraba aranızda yoğun yaşanıyor bu hafta. Der kartlar sevgili Koç burcu erkekleri için. Bu haftaki burç yorumum bu şekildeydi. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone de olursanız çok çok memnun olurum. Şimdi Faruk Bey, bu ablanın tarot yorumları gerçekten iyidir. Ülgen Kararlarsan birdi, Ceren Monkes çok iyiydi. Bir yıldır yoklar. Abla benim doğum tarihimi yorumlar mısınız? 27.7 sabah ezanına yakın. Faruk, şu an Koç burcundayım. Sen zannedersem ki Yengeç burcusun. Yengeç ya da Aslan. Yengeç ya da Aslan'a geldiğim zaman, burcun çıktığı zaman tekrar beni aynı soruyu sorarsan cevaplarım. İyi haftalar diliyorum sevgili Koç burcu. Kendinize iyi bakın.